Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, İbni Ebi Muleyke tabiinden önemli bir şahsiyet. Diyor ki ben 30 tane sahabeye denk geldim diyor. 30 sahabeye yetiştim. Onları idrak ettim ve her birisi acaba ben münafık mıyım değil miyim diye kendi nefisleri için korkuyorlardı. Ve bu idrak etmiş olduğu sahabeler de ileri gelen sahabelerdi. Abdullah bin Ömer gibi, Abdullah bin Mesud gibi, Abdullah bin Amr bin As gibi, Enes bin Malik gibi. Basit sahabeler değildi. Bunlar öncü olan sahabelerdi. 30 sahabeye yetiştim. Her birisi de acaba ben münafık mıyım değil miyim diye korkuyorlardı. Ve kendisi sürekli şu duayı yapardı. Allahümme inna na'udhu bike en nerci'a ala aqabina ev nuften. Ya Rabbi, ökçelerimizin üzerinde gerisin geriye dönmekten, yani dini bırakmaktan, dinden dönmekten ve fitneye düşmekten sana sığınırım. Dini terk etmekten ve fitneye düşmekten sana sığınırım. Kardeşlerim, bir gerçek vardır ki bu dünya hayatı sona erecek, bitecek. Herkes yapmış olduğu ameli alıp götürecek. Ve netice olarak kim hangi ameli götürüyorsa ve hangi amel üzere, hangi bir hal üzere ölüyorsa ahirette ona göre de dirilecek. Hesabı da ona göre olacak. Önemli olan bir nokta vardır ki Selef-i Salih'in çokça korktuğu önemli bir mesele vardır ki hangi hal üzere ölmemiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-ibratu bil havatim buyuruyor. Muteber olan şey hatimede, sonuncusunda ne olacağı belli olandır. Yani muteber olan şey insanın hatimesidir, sonudur. O işte itibar edilecek ahirette.
Ona göre davranılacak kişiye. İman üzere mi öldün yoksa küfür üzere mi öldün? Allah'a itaatkar olarak mı öldün yoksa isyan üzere mi öldün? Salih bir ameli işlerken o hal üzere mi öldün? Yoksa bir isyan işlerken tövbe etmeden ölüm geldi de o hal üzere mi öldün? İşte bu Allah katında muteberdir. Ve her birimizin sonunda akibette hangi hal üzere öleceğimizi hiçbirimiz bilmiyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu en fazla dualardan birisi de Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kulubena ala dinik. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, benim kalbimi senin dinin üzere sabit kıl diye çokça dua ederdi. Muhterem kardeşlerim, bizim hangi hal üzere öleceğimiz belli midir? İmanlı mı öleceğiz? Küfür üzerine mi öleceğiz? Allah korusun. İsyan üzerine mi öleceğiz? Bizim bir garantimiz yok. Bizim için meçhuldür. Bunun için de korkmamız gerekiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Ve inne ahadakum leya'melu bi'ameli ehlil cenneh. Sizden biriniz cennetliklerin ameliyle amel eder. Namaz kılar, oruç tutar, sadaka verir, Kur'an okur, cihad eder, salih ameller işler. Hatta ma yekunu beynehu ve beyneha illa zira. Derken cennetle arasında sadece bir arşın kalmıştır. Az bir mesafe kalmıştır. Feyesbiku aleyhi'l kitab. Kitap onu geçer, kaderi onu geçer. Feya'melu bi'ameli ehli'n nar feyedhuluha. Cehennemliklerin amelini işler ve cehenneme girer. Yani o hal üzere ölür ve cehenneme girer. Burada cebri olarak salih amel işleyen bir kimse zoraki kötü bir amel işlenecek sonra cehenneme sokulacak anlaşılmamalıdır. Allah Subhanahu ve Teala kaderinde yazmıştır. O kulunu çok iyi biliyor. Hangi vakte kadar salih amel işleyecek? Acaba o salih amel makbul olan bir amel mi? Gerçekten o salih ameli işlerken sadık mıydı Allah'a karşı? İhlaslı mıydı? Doğru mu yapıyordu? İçi nasıldı? Kalbi nasıldı? Onu Allah biliyor. Subhanahu ve Teala. Ve bilinmez, belki Allah Subhanahu ve Teala o kişiyi fitneye düşürür, imtihan eder, son anında imanından vazgeçer. Salih amelini bırakır, küfür üzere ölür.
O yüzden diyor فَيَعْمَلُ بِعَمَلِ اَهْلِ النَّارِ, cehennemliklerin amelini işler ve o hal üzere ölür. Evet, insanın gizli hallerini, kalbini en iyi bilen Allah'tır Subhanahu ve Teala. Bir rivayette de فِيمَا يَبْدُ لِلنَّاسِ buyuruyor. İnsanlara göründüğü gibi, yani insanlara salih bir amel olarak görünüyor o kişiden sadır olan ameller. Ama gerçekte Allah'ın kabul etmediği ameller. Çünkü bir sıkıntılar var, kalbinde bir sıkıntı var. Gönlünde ve tavrında sıkıntılar var. Onu Allah biliyor Subhanahu ve Teala. Onu keşfeden Allah'tır. Şu ayet indiği zaman وَالَّذ۪ينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوْا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ اَنَّهُمْ اِلَى رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ. Onlar ki vereceklerini ya da yapacaklarını yaparken muhakkak ki Allah'a varma konusunda inançları vardır. Allah'ın huzuruna muhakkak ki varacaklar, yapmış oldukları amellerde de korkarlar. Ya da vermiş oldukları şeylerde korkarlar. Ayşe validemiz dedi ki ya Resulallah, bunlar zina eden, hırsızlık yapan, içki içen kimseler midir? Dedi ki aleyhissalatü vesselam, ey Sıddık'ın kızı, hayır, bunlar namaz kılan, oruç tutan, sadaka veren kimselerdir. Fakat kendilerinden kabul edilecek mi, edilmeyecek mi diye korkan insanlardır. Bunlar namaz kılıyorlar, oruç tutuyorlar, sadaka veriyorlar. Ancak bunlar bizden kabul edilecek mi, edilmeyecek mi diye korkuyorlar. Kardeşlerim, Selefi Salihin küfür üzere ölmekten, nifak üzere ölmekten, asi olarak ölmekten çokça korkuyorlardı. O sebeple genel rivayetlerde sahabenin bazıları ölüm esnasında çok ağlarmış. Ve kendilerine sorulduğu zaman niçin bu kadar ağlıyorsunuz? Şöyle diyorlarmış. Allahu Teala bir kısım insanları cennete, bir kısım insanları cehenneme yarattı. Cennetlikleri avuçladı ve cehennemlikleri avuçladı. Bunlar cennet için yaratılmıştır. Ve bunlar da cehennem için yaratılmıştır diye buyuracaktır. Acaba biz hangisindeyiz bilmiyoruz.
Evet, Allahu Teala bütün yaratmış olduğu mahlukatı, insanları ve cinleri avuçladı. Ve avuçlarken bunlar cennete ve bunlar da cehennem için yaratılmıştır demişti ama peki biz biliyor muyuz hangi avucun içindeydik? Cennetliklerin içinde mi yoksa cehennemliklerin içinde mi? Malik İbn-i Dinar rahimahullah gece teheccüd namazına kalkar, İbadet eder ve sürekli ağlarmış. Sakalını tutar ve şöyle dermiş: Ya Rabbi, sen cennetlikleri ve cehennemlikleri biliyorsun, tanıyorsun. Acaba Malik bin Dinar'ın evi nerede olacak? Cennette mi olacak, cehennemde mi olacak? Sakalını tutar, ağlar. Ya Rabbi, sen cennetlikleri ve cehennemlikleri biliyorsun. Peki Malik bin Dinar'ın evi nerede olacak? Evet kardeşlerim, Selef-i Salihin bu şekilde korkuyorlardı. Yine birisinden bir rivayet geliyor ki arkadaşına şunu söylemiş. Ölüm esnasında benim yanımda otur demiş. Eğer ki ben şehadet kelimesini getirip de iman üzere ölürsem, tevhid üzere ölürsem, benim bütün paramı al, git onunla tatlı al ve insanlara dağıt. İnsanları müjdele. Ama eğer ki ben iman üzere ölemezsem, şehadet kelimesini getiremezsem, benim cenazeme katılma, insanlara da bu durumumu anlat ki insanlar benim için aldanmasınlar. İsteyen cenazeme katılsın, isteyen katılmasın. İnsanlar aldanmasınlar. İnsanlara durumumu anlat. Evet kardeşlerim, onlardaki iman buydu. Ama bizler gaflet içerisinde olduğumuz için gülüyoruz, eğleniyoruz, ahiretten gafil bir şekilde yaşıyoruz. Masiyetler içerisinde yaşıyoruz. Ve acaba bu masiyetlerin üzerimizde tesiri nedir? Halimiz ne olacak? Acaba tevhid üzerine ölecek miyiz? Din üzere ölecek miyiz? Salih ameller üzerine ölecek miyiz? Allah'ın razı olduğu şekilde ölecek miyiz? Hangi hal üzere öleceğiz? Yoksa Allah korusun küfür üzere mi öleceğiz? İsyankar mı öleceğiz? Bizim bir bilgimiz yok.
Öyle ameller işliyoruz ki bunun acaba bize getirisi nedir tefekkür etmiyoruz. Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi sizden biriniz bir kelime söyler. Nereye varacağını düşünmez, onun sebebiyle cehennemde 70 sene boyunca yuvarlanır. Dikkat etmediğin bir kelime söylersin. Hatta o kelimeyi söylerken gülersin ve insanları güldürürsün. Onun nereye varacağını idrak etmezsin, düşünmezsin ve onun sebebiyle cehennemde 70 sene boyunca yuvarlanacaksın. Allah korusun. وَبَدَا لَهُمْ مِنَ اللّٰهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ. Onlar hiç hesap etmedikleri şey Allah tarafından onların karşısına çıkarılmıştır. Hiç beklemedikleri şeyler, ummadıkları şeyler ahirette karşılarına çıkacaktır. Senin bir garantin var mı? Senin de karşına çıkarılmayacağı noktasında. Evet kardeşlerim, iman üzere yaşamak evet zor. İman üzere ölmek bundan daha zor. Ve esas olan da odur. O sebeple Allah'a çokça yönelip dua edeceğiz. Peki iman üzere nasıl ölebiliriz? Allah'ın razı olduğu şekilde nasıl ölebiliriz? Birincisi kardeşlerim, tevhidimize sarılacağız. Tağutu biz inkar ettik elhamdülillah. Allah'a iman ettik. Şeriatı din olarak kabul ettik. Şeriatın dışındaki bütün sahte olan sistemleri reddettik. Evet, böyle bir hayat sürmek zordur. Tağutlardan uzak durarak, tağutların istemediği şekilde isyan ederek, Allah'a itaat ederek yaşamak, tevhid üzere yaşamak çok zor bir hayattır. Tağutun askeri olmayacaksın. Tağutun sisteminde çocuğunu onların terbiyesiyle terbiye ettirmeyeceksin. Tağuttan içtinab edeceksin. Onun emirlerine itaat etmeyeceksin. Allah'a itaat edeceksin. Bu zor bir hayattır. Ama sen bunu gerçekleştirirsen ve bu noktada sebat edersen, tevhidin üzere, imanın üzere, şirkten ve müşriklerden uzak durursan, sabır gösterirsen, Allah'ın izniyle inşallah kurtuluşa erenlerden olacaksın. Bu birincisi. İkincisi, ihlas üzere yaşamak. Yapmış olduğun amelleri Allah için yapmalısın.
Gösterişten, riyakarlıktan, dünya menfaatlerinden uzak duracaksın. Bir ameli işlerken, bir ibadeti yerine getirirken sırf ve sırf Allah için yapman gerekiyor. İhlas üzere yaşaman gerekiyor. Üçüncüsü, doğru olman gerekiyor Allah'a karşı. Sadık olman gerekiyor. Dilinle konuştuğun ile kalbinle niyetlendiğin birbirini tutmalıdır. Münafıklar gibi olmamalısın. Kalbinin niyeti farklı ama söylediklerin farklı. Bu münafıkların sıfatıdır. Müslüman doğru olandır. Dördüncüsü, takva üzere yaşayacaksın. Allah'tan korkacaksın. Her amelinde, her halinde, her duruşunda, her söyleminde Allah'tan korkacaksın. Tek başına dururken, insanlar arasında olurken Allah'tan korkacaksın. Takva üzere yaşayacaksın. Cenneti, cehennemi tefekkür edeceksin. Allah korkusuyla yaşayacaksın. Ki ta ki Allah razı olduğu şekilde ölebilesin. Beşincisi, istikamet sahibi olmalısın. İstikamet sahibi, doğru olmalısın. Şeriat sana neyi emrediyor? Nasıl yapman lazım? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yapmış? Sen de o şekilde yapmalısın. Bükerek, sahtekarlık yaparak, dinde hilelere müracaat ederek yamuk işlerden uzak duracaksın. İstikamet üzere olacaksın ki Allah da Subhanahu ve Teala sana imanı nasip eylesin. Çokça tövbe edeceksin. Yapmış olduğun günahlarından dolayı, yapmış olduğun hatalarından dolayı, masiyetlerinden dolayı bir daha yapmamaya azmedeceksin. Tövbe edenlerle beraber olacaksın. Terk ettiğin, yapmadığın şeyleri yapmaya başlayacaksın salih amellerden. Tövbe edeceksin, tövbe etmelisin. Tövbe edersen inşallahü teala iman üzere ölürsün. Ve bu konuda çokça dua etmelisin. Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kulubena ala dinik. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalbimi senin dinin üzere sabit kıl ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yapmış olduğu duaları öğrenerek o dualarla dua etmelisin. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın bizlere öğrettiği o duaları öğrenip o dualarla dua etmelisin.
Sabah, akşam, gece gündüz duadan dilini müsterih tutmayacaksın. Çokça dua edeceksin ki Allahu Teala seni korusun ve ölümünü de iman üzere gerçekleştirsin. Rabbim cümlemizi iman üzere canını verenlerden eylesin. Cümlemizi şeytanların ve nefislerimizin şerlerinden cümlemizi muhafaza eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.